Selamlar, selamlar, selamlar. Ben Eren Pala. 2022 YKS'de eşit ağırlıkta Türkiye 100.sü olduktan sonra Boğaziçi Üniversitesi İşletme'ye yerleştim. Şu anda da birinci sınıfım. Nasıl 6 ayda ilk 100 yaptığımı merak ediyorsan ve benim hakkımda biraz daha bir şey öğrenmek istiyorsan kendimle ilgili çektiğim kısa videoyu şurada kartlar bölümünden izleyebilirsin. Benden koçluk almak için aşağıdaki Instagram hesabından veya açıklamalardaki e-posta adresinden bana yazabilirsin. Videoya geçmeden önce de bana destek olmak için abone olmayı lütfen unutma. Şimdi videoya geçelim. Bugünkü videoda ne yapacağız? Bugünkü videoda biraz edebiyatı irdeleyeceğiz. Edebiyatı irdelemeden önce şimdi hemen biraz kendi hikayemden bahsedeyim edebiyatta. Ben sınava herhalde bir iki ay kala falan matematik bitmişti. Ben bir edebiyat çalışmaya başlamıştım. Edebiyat çalışmaya başlamıştım ve divanın sonuna kadar çok iyi gitti. Çünkü divanın sonuna kadar tek bir kaynaktan çalıştım. Kadir Gümüş'le beraber çalıştım. Bana göre çok iyi bir kaynaktı. Çünkü hem uzun uzun anlatması hem hikayeleştirilmesi. Yani gerçekten severek anlatan bir hoca. Yani seven öğrenciye çok hitap edecek bir hoca. Zaten bu divanın sonuna kadar olan kısım da özellikle daha şiir ağırlıklı bir kısım olduğu için eserleri çok kolay okuyabiliyorsunuz. Çünkü yani roman gibi uzun uzun şeyler olmuyor. Şiir kısmı benim için bir tık daha kolaydı. Sürekli okuduğum için. Farklı platformlarda bu şiirleri biriktirdiğim, kaydettiğim ve keyfini okuduğum için. Ama diğer kısımlar ezberlemek açısından zorluydu. Okumak da aslında size güzel bir bakış açısı sağlıyor. Aynı zamanda fikir geliştirmenizi de sağlıyor. Ezberin ötesinde bir eylem gerçekleştirmenizi sağlıyor. Şöyle bir şey oldu. Ben divandan sonra beni bir kaygı kapladı. Çünkü önümdeki konu bana çok uzun geldi. Yani işte Fecr-i Ati, Servet-i Fünun, Cart Curt bir sürü o kadar fazla konu başlığı vardı ki ben kaygılandım. Biraz da bir taraflarım tutuştu ve şöyle bir karar aldım. Uzun uzun anlatan Kadir Gümüş'ü izlemek yerine kısa ve öz anlatan Rüştü Hoca'yı izleme kararı aldım. Ondan sonra bende edebiyat koptu. Ondan sonra bende edebiyat iptal, yani kayboldum. Yani ne yapacağımı bilemedim. İşler benim için çok karmaşıklaştı. Rüştü Hoca'yı bitirdim. Ondan sonra edebiyatı baştan belki 4 kere bitirdim. 4 farklı not aldım işte. Bazılarını böyle resimli tablolar, böyle şey bildiğin <laughs> yani ressamlık yapıp oradan kodlamalar yaparak kimini kimini farklı farklı şekillerde ya da cümlelerde kodlama. Yani her şeyi denedim. En sonunda bir yol tutturduk. Sınavda da bir dikkat hatası yaptım. Elhamdülillah. Yani öncelikle edebiyat yetişir mi diyen arkadaşlar varsa işte ben eşit ağırlığa geçeceğim, sayısaldan son bir ay kaldı, yapabilirim miyim? Edebiyat yetişir mi? Edebiyat 2 kere de yetişir 30 günde. Yani benim tanıdığım çok fazla insan var. Yani son 2 haftada sadece edebiyatı öğrenip eşit ağırlığa geçip derece yapan. TYT'nizi ise geçin abicim, yani niye geçmiyorsunuz yani? Sayısalda çok okumak istediğiniz bir bölüm yoksa gelirsiniz Boğaziçi'nde en azından kendinizi keşfedersiniz yani. Edebiyata bakış açısına gelirsek ya edebiyatın çok can sıkıcı bir tarafı var. O da bir şeyleri ezberlemek zorunda kalıyorsunuz. Ben ne kadar işte burada desem ki yani ezber değil, öğrenme, işte ne bileyim eleştiri, cart çurt falan zırvasını atsam da edebiyata gelince burada biraz bu tükeniyor. Çünkü binlerce eser var. Bunların hepsini okumanız mümkün değil. Okuyup fikir geliştirmeniz mümkün değil.
Eleştirmeniz mümkün değil bir yerde. Okey, yani şiirleri falan okuyabilirsiniz ama yani romanları okuyamazsınız. En fazla özetlerini okuyabiliyorsunuz. O yüzden biraz can sıkıcı bir hale geliyor. O yüzden kendinize has ezber yöntemleri oluşturmanız gerekiyor. Biraz da edebiyatta bu kanallardan, oynatma listelerinden bahsedecek olursam ben derim gibi yani Kadir Gümüş çok bana göreydi. Neden? Çok uzun anlatıyor, çok hikayeli anlatıyor. O uzundan aklımda bir kısım kalıyor. O hikayeler de aklımda kalıyor. Heyecanlı heyecanlı da anlatan bir adam yani. O beni de alan başka bir şey. Başka öğrencilerim de var mesela Rüştü Hoca gibi hocalardan çok verim alacak öğrencilerim de var. Neden? Çok kolay ezberleyebiliyorlar. Direkt kafalarını alabiliyorlar. O yüzden çok uzun uzun çalışmak onlara göre olmayabiliyor. Ya da ne bileyim mesela Kadir Gümüş'ün bir tane daha video serisi vardı. O da şeydi. Ben onu da bitirdim. Hafıza yöntemleriyle edebiyat diye. Orada da işte belli görseller üzerinden anlatıyordu. Onun da kitabı vardı sanırım. Eğer böyle görsel hafızanız daha kuvvetliyse yine onu tercih edebilirsiniz. Yani böyle farklı farklı kanallar, farklı farklı şeyler var. Yani birkaç video izledikten sonra sizde nasıl bir etkisi olduğunu zaten anlıyorsunuz. Yani bir oynatma listesinin, bir hocanın. O yüzden kendinize bir kanal, bir oynatma listesi seçecekseniz önce birkaç videosunu izleyip bir üstünüzdeki etkiye bir bakın. İzlerken de hoşunuza gidiyorsa büyük ihtimalle hoşunuza giden hocadan daha iyi öğreneceksiniz. Şimdi bu hikayede aslında kıssadan ise anlamanız gereken ilk şey şu. Eğer kendinize göre, kendinizi rahat hissettiğiniz ve öğrenmekte zorlanmadığınız bir kaynağınız varsa, bu kaynağın ne olduğu önemli değil. Yani size göre bir kaynak. Anlatabiliyor muyum? O kaynaktan başka kaynaklar kurcalamayın. Yani farklı farklı yerlerden okumayın. Farklı farklı videolar izlemeyin. Tek bir kaynaktan çalışın. Tek bir kaynağı okuyun. Tek bir notu okuyun. Tek bir kitabı okuyun. Ne okuyorsanız artık. Çünkü tek bir kaynaktan çalıştığınız zaman hem çalışma tarzı bakımından bir tutarlılığınız oluyor. Hem tek bir kaynağı okuduğunuzda, tek bir yerden tekrar yaptığınızda artık o çalıştığınız yerdeki sayfaları böyle sayfa sayfa hatırlamaya başlıyorsunuz. Görsel bir hafıza olmaya başlıyor. Şimdi edebiyatta çalışma sistemine geliyorum. Edebiyatta çalışma sistemi tarih videosunda da anlattığım gibi aslında bir tekrar sistemi koymalısınız. Evet, bir yerden sırasıyla çalışacaksınız ama geriye dönük bir şeyler yapmanız da lazım. Mesela benim yaptığım şeyler, ben her akşam gün batımında, özellikle bu mevsimde balkona çıkardım, okurdum. Okuyarak tekrarımı yapardım daha geriden gelerek. Ya da işte bir duvarımın tamamı yazar eserlerle kaplıydı. Hiç evet üşenmedim. Hepsini yazdım, tek tek yapıştırdım duvara. Onlardan kendime testler yapardım rastgele yani odada yürürken ileri geri. Bu da tabii bu aralıklı tekrar dediğimiz şeyi doğuruyor. Yani ne kadar boş vakitiniz varsa o vakitlere tekrarlar eklemek, öyle rutinler oluşturmak, zevkli rutinler oluşturmak sizin için iyi olur yani. Bu gün batımıyla bunu biraz romantize etmek de güzel. Çünkü yani bir şiir okuyorsunuz falan. Gün batımına doğru biraz daha farklı bir keyfi oluyor onun. Siz de kendinize göre rutinler oluşturabilirsiniz. Kendinize göre tekrar sistemleri oluşturabilirsiniz. Yani dediğim gibi çalışın. Okumalarınız geriden gelsin ya da çalışmanız ileriden gitsin, soru çözümünüz geriden gelsin gibi gibi olabilir. Ya da işte bir yerden çalışıyorsunuz, videoları izliyorsunuz, ilerliyorsunuz. Biraz gerisinden soru çözüyorsunuz, daha gerisinden okuma yapıyorsunuz. Böyle de bir sistem yapabilirsiniz. Yani bu küçük rutinlerle böyle bol tekrarlı sistemler oluşturabiliyorsunuz. Bunlar zor değil. Bunları da kesinlikle öneririm. Yani şimdi burada Net uçuracak bir öneri yapacağım. Yeni bir öneri değil, zaten diğer videolarımı izlediyseniz oradan da kapmışsınızdır. Bunu da bol bol söyleyeceğim. Yani şu soru defterlerini yapın. Mesela edebiyatta sorular çözüyorsunuz, denemeler çözüyorsunuz ve onlarda yapamadığınız sorular oluyor. Genelde insanlarda şöyle bir şey var. Yani bir konuyu %70 biliyor olabilirsin ve %30'undan sürekli konu kaçırırsın. Ama şöyle bir şey var. Sen mesela deneme analizi yaparken diyorsun ki evet ben bu konudan yanlış yapıyorum sürekli. Tekrar yaparken o konunun tamamını çalışman gerekebiliyor. Ama şu önereceğim şeyi yaparsam bu bir konunun tamamını tekrar etmek yerine oradaki spesifik eksiklerini de çok kolay bir şekilde tamamlayabilirsin. O da şu hap bilgili soru defteri hazırlamak. Şimdi bunu nasıl hazırlıyorsun? Diyelim ki bir soruyu çözemedim. Soruyu çözemedikten sonra o soruyu oradan kestin. Şuraya aldın. Reklam yapmayalım, evet. Şuraya yapıştırdın. Değil mi? Soruyu buraya yapıştırdın. Yanına şunu yazıyorsun. Ben bu soruyu neyi bilmediğim için çözemedim? İşte bu soruyu çözmek için neyi bilmek gerek? Mesela özellikle bu arada Kadir Hoca'nın kaynaklarında, Kadir Gümüş'ün kaynaklarında, yani benim hocamın kaynaklarında soru çözümleri mesela aşırı detaylı. O yüzden sürekli konu tekrar etmiş gibi de oluyorsunuz. Yani onu da hatırlayayım, eğer kaynak seçmek istiyorsanız onu da önerebilirim. Gerçekten soru çözümlerinde konu ve konuyla ilgili şeyleri adam baştan baştan anlatıyor. Yani müthiş bir gayret. Ben çok takdir ediyorum gerçekten. Şimdi bu defteri yaptığınız zaman işte bunun olayı size özel bir hap bilgi defteri olması. Hem okuması çok kolay. Bunu her denemeden önce okuyun. Her gün okuyun. Sınavdan önce de bu defteri okuyacaksınız. Çünkü bu özellikle sadece sizin bilmediğiniz şeyleri içeren size özel bir tekrar defteri olacak. Sizin eksikliklerinize yönelik bir tekrar defteri olacak. Yani bunu üşenmeden yaparsanız büyük ihtimalle edebiyatı fullersiniz. Videoyu buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiysen lütfen beğenmeyi unutma. Yorumlarını yorumlar kısmında yazabilirsin ya da yine buradaki Instagram hesabından bana yazabilirsin. Bu aralarda sınava yakın videoları hızlı hızlı çekiyorum. O yüzden zili açarsan videolarımdan haberdar da olabilirsin. Kendine iyi bak. O zaman başarılar, iyi çalışmalar. Bay bay.